Seb'un, 7 iş vardır. Evet, yücra lil abdi ecruhunne ba'de mevtihi ve huve fi kabrihi. 7 iş vardır. Kim onları yaparsa, onu yapanlar, adam öldükten sonra o kabrindeyken onun sevabı yine onun üzerine akar gider. Nedir onlar? Bir, men alleme ilmen. Öğretiyorsun. Komşuna, çocuğuna öğretiyorsun. İlim öğretiyorsun. Tabii en başta dini bilgiler. Abdest, gusül, namaz, oruç, hac, zekat. Şimdi Ramazan arefesindeyiz. Komşu, oruç tut yavrum, kuzum. Bunları öğretiyorsun, diyorsun. İşte böyle bir kimseye ilim öğretmiş. Evet, ilim öğretmiş. Bu çocuk da senin öğrettiğinle namaz başlamış, oruca başlamış, ahlakını düzeltmiş, yanlış yerden vazgeçmiş. O da çocuğunu böyle yetiştirmiş. Sen ölsen bile o çocuk, senin öğrettiğin çocuk bu işleri yaptıkça senin şeyine, sevabına yazılır diyor. Biz buna sadaka-i cariye diyoruz. Gelecek zaten. Onun için bildiklerini arkadaşlarına, dükkan komşularına, ev komşularına, senin kadar bilgisi yoksa vesileler bularak, fitne çıkarmadan, arayı karıştırmadan güzellikle öğretirsen, senin öğrettiğin iyiliği o yaptıkça sana sevap gider. Ölsen bile. Evkera nehran. Evet. Ya da ne yapmış? Şimdi tabii Efendimiz tazikli sudan bahsetse anlarlar mı? Tazikli su diye bir şey yok ki Medine'de, Mekke'de. Diyor ki su kıt. İnsanlar faydalansın diye, hayvanını sulasın diye, bahçesini sulasın diye ileriden su bulmuşsun, su getirmişsin memlekete, insanların olduğu yere ark açmışsın. Evet, ark açmışsın. Bu su devam ettiği sürece sen ölsen de hep sana sevabı gider. Ev hafira bi'ren, ya da <laughs> yollarda hayvanla gidiliyor eskiden. Otomobil mi var, şu uçak mı var? Gidiliyor. Tarlaların arasından yol gidiyor. Herkes tarlasını gidecek, ekecek, biçecek, ekini biçecek, nadas edecek filan. Komşu köye gidecek. Susayacak, hayvan susayacak, bindiği hayvan. O şeylere Yolun geçtiği yerlere kuyu, su kuyusu açan adam ölse de onun sevabı arkasından devam eder. Evvarse nahlen, ya da gelip geçen yesin diye ağaç dikmiş, meyveli ağaç. Herkes para verip meyve alamıyor. Dikmiş böyle yolların kenarına ki gelip geçen yesin diye. Böyle ağaç dikenin sevabı ölse bile arkasından devam eder. Evbena mesciden, namaz kılsınlar diye namaz kılacak, cuma namazı topluca kılınır. Yağmur var, kış var, bina yapmak lazım. Böyle bir mescit bina yapmış adam. Evet, helal parayla şimdi Kanuni bu camiyi yaptırmış. Mimar Sinan yapmış. Hoca müezzin ona dua ettirdi, Fatiha okutturdu bize. Her beş vakit söylüyorlar. Ben de şimdi hadis okuyorum, dini öğretiyorum size. Bizim sevabımızdan almıyorlar ama Kanuni'ye, Mimar Sinan'a yazıyorlar. Senin camide hadis okunuyor, namaz kılınıyor diye. Böyle cami yaptırmış adamın sevabı arkasından ölse bile kıyamete kadar devam eder. Ev evrese mushafan, Müslümanların uyacağı kitap Kur'an. Ayetlerin hepsinin bulunduğu ana kitaba mushaf denir. Herkes mushaf alamamış. Sen mushaf koymuşsun, camiye koymuşsun veya herkes okuyacağı yerlere mushaf koymuşsun veya mushaf hediye etmişsin başkalarına, evinde bulunsun okusun diye. O mushafından okudukları sürece sevabı sana devam eder kıyamete kadar. Kıyamete kadar. Ev tereke veleden salihan yestağfiru lehu ba'de mevtihi. Besmele ile yatağa girmişsin, eşinle birleşmişsin, besmeleli birleşmeden temiz çocuk doğmuş. Ondan sonra sağ kulağına ezan okumuşsun, sol kulağına kâmet getirmişsin, güzel ad koymuşsun, haram yedirmemişsin, sünnet ettirmişsin, akika kurbanı kesmişsin, böyle güzel yetiştirmişsin, namazlı abdestli çocuk yetiştirmişsin, evlat yetiştirmişsin, sonra ölmüşsün. O çocuk da namaz kılıyor, abdest alıyor, hayır ediyor. Onun da çoluk çocuğu oluyor, o da öyle yetiştiriyor. İşte böyle güzel nesil yetiştirenler kıyamete kadar o nesillerinin yaptığı namazlardan, abdestlerden hayır görecekler kıyamete kadar, ölümünden sonra. Evet, Allah'ın mağfiretine, günahların affına uğrayacaklar diyor güzel Peygamberimiz. Böylece Bize bunları yaptırın, sevabınız devam etsin buyuruyor. Evet, bu hadis-i şerifi de Hazreti Enes'ten nakletmiş. İmam Suyuti sahih hadistir demiş. Evet.